Ariflerin hayatında hiç bozulmayan ve değişmeyen üç prensip vardır. Aynı zamanda birbirini de dengeleyen bu prensipler korku, ümit ve sevgidir. Korku ilmin meyvesidir. O kendi kusurlarını ve Allah Teala'nın intikam gücünü bilmenin ürünüdür. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Kulları içinden ancak bilenler Allah'tan korkarlar. Ümit, yakinin yani kuvvetli imanın meyvesidir. O, Allah Teala'nın rahmetine kuvvetlice inanmanın ürünüdür. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. İman edenler, hicret edenler ve Allah yolunda cehd ve cihat yapanlar onun rahmetini umarlar. Sevgi, marifetin meyvesidir. O, Allah Teala'nın güzel sıfatlarını bilmenin ve bunların eserlerini eşya ve hadiselerde görmenin ürünüdür. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. İman edenler Allah'ı her şeyden fazla severler. Korkunun bulunduğunun delili günahlardan ve emre muhalefet etmekten sakınmaktır. Ümidin bulunduğunun delili ibadet ve hayra rağbet duymaktır. Sevginin bulunduğunun delili Allah Teala'nın rızasını her şeye tercih etmektir. Arif için korku harem gibidir. Çünkü hareme giren günahlardan uzaklaşmak zorunda kalır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Kim haremde zulüm yapar veya günah işlerse biz ona elemli bir azap tattırırız. Korku sahibi de günahlardan uzaklaşma zorunluluğunu duyar. Ümit Kabe mescidi gibidir. Bu mescide giren kemerini sıkıp namaz kılmak ve ibadet etmekle meşgul olur.